Arkadaşlar öncelikle merhaba. Kısa bir video başlamadan önce sizlere şöyle ufak bir kesinti yapayım. Her gün kısaca iki saat e, Mobile Legends'te yayında oluyorum. Yani otomatik olarak izlenmeleri açıyorum. Siz de buraya gelip katılıp benim oyunlarımı, deneyimlerimi izleyebilirsiniz. Birçok maçlarım oluyor, kazanıyorum, kaybediyorum. Bunları zaten sizlere değinmiştim. Umarım sizler de benim yayınlarımda izlerseniz birkaç tane keyif alabilirsiniz. Ve like'larınızı da tabii ki de oyun içerisinden unutmayın diyelim. Şimdi hızlıca bir videoya geçelim. Hepinize koca bir selam. Kısa bir süredir e, işlerim neticesinde maalesef video atamadım kanalımıza. Ama bugün sizlerle e, bir arkadaşımızı değerlendirmek üzere, bir ekibi değerlendirmek üzere bir yandan da bir yandan da bir oyunumuzu inceleme videosu çekmek istiyorum. Bu oyunda e, görmüş olduğunuz gibi C S yani Jesus e, ekibinin onaylı, yani en iyi ekip oyuncusuna düştük bu sefer. Oynama tarzlarıyla ve takımın oynama tarzlarıyla bugün sizlerle beraber olacağız. Bakalım nasıl bir video değerlemesi yapacağız. Her zaman olduğu gibi tabii ki de ilk olarak main'imi çekmek zorunda kaldım. Çünkü biliyorsunuz ki uzakçı bütün hero'lar Selena'dır, Bruno'dur, Harley'dir. Bu tür üç hero'ları gördüğünüz zaman Lolita çekmekten hiç kaçınmayın. Çünkü e, bu güçlü Lolita'nın korkulu rüyası oluyor maalesef. Ama ben bunları alışkanlık haline getirdiğim için bir yandan da sizlere de bir e, eğitim videosu olmuş olsun. Tabii ki e, Harley orman oynayan birçok kişi Lolita için çok fazla bir tercih değil. Yani Lolita'yı hızlı çıkarabiliyor. Dibindeyken bu kartları atarsa çok fazla hasar yiyor tabii ki de. Burada da çıkamamamın sebebi bir de oydu bir yandan. Çok fazla e, hard bütün hasarları yediğim için. Ama bu maçın gidişatında tabii ki de nasıl oldu, nasıl sonuçlandı onları da sizlerle on sekiz dakika boyunca göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer ormanımız öyle hard bir karakter değil. Balmond karakterini aldık ve midimize de Vexana, solomuza da Dyrt, A D C kısmımıza da tabii ki de bir e, Irithel alındı. Tabii ki de burada seçimli, yani seçim aşamasındayken herhangi bir e, tartışma yoktu. İki tane pire vardı takımımızda. E, zaten görmüş olduğunuz gibi Irithel'i zaten ilerleyen saflarda göreceksiniz nasıl oynadığını ve ne madalya aldığını da görmüş olacaksınız. Burada tabii ki de Balmond'u bütün bir şekilde skor almaya çalışmak için bütün pozisyonları ve görselleri vermeye çalışıyorum buradan. Ama tabii ki de bir yere kadar benim de bir yerde e, bir kişiye dur demem lazım burada. Harley'i düşürdük görmüş olduğunuz gibi. Selena e, koridorlara baskın yapmak için ideal bir şampiyon mu bilemiyorum. Benim açımdan çok e, hafife alınan bir şampiyon. Yani bir stun yediğinde kaçma imkanı fazla olmuyor. E, tabii ki de e, herkesin oyun aktivitesi, yani oyun deneyimleri farklıdır. Benimki de öyledir yani şu anlık.
Rakip o kadar hardcore bir karakterler değil ama e, onaylı, yani en iyi ekip unvanını almış bir arkadaşımızın e, hesabına herhangi bir sıkıntı olmaması için, yani kaybetmemesi için elimden gelince onunla oynamaya çalıştım ve skorları aldırmaya çalıştım görmüş olduğunuz gibi zaten. Bir yandan da Irithel'e dönelim. Irithel e, Vexana ile e, premate'ti bu arada. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim. E, bir bayan ve bir bey e, oyuncu listesindeydi. Ve ben bunlara herhangi bir chatte herhangi bir yazı yazı dolumu yapmadım. Arkadaşımız tank alma peşindeydi bu arkadaşımız. Ama e, oyun şeylerimi, bütün e, hero deneyimlerimi gösterdikten sonra saldı sağ olsun. Herhangi bir sorunum yok Vexana ile, anlayışla karşıladı. Ama Irithel'imiz biraz toksik bir oyuncuydu. Zaten oynama tarzından göreceksiniz nasıl bir oyun tarzı <laughs> yaptığını. Görmüş olduğunuz gibi minyon var ve minyonları temizlemiyor bu arkadaş. Yani anlamış değilim. Yani koridorunda sadece Bruno varken niye çalıda yatarsın? Yani karşında Bruno var. Irithel alman saçmaydı benim açımdan. Ya şimdi Rabia Çalışkan diye yazıyor orada ama bir erkek kullanıcı. Yani sesinden de anladım. Sesli sohbette konuştuklarını duydum maalesef. Öyle bir şahit oldum. Sadece küfür ederek oynamaya çalıştı bu arkadaş. Yani standart bir Türkiye serverında oynuyorsanız klasiktir. E, Dyrroth'ı elimden geldiğince sevlemeye çalışıyorum. Bir yandan pozisyon da yaratmaya çalışıyorum. Ve Dyrroth hiçbir şekilde taviz vermiyor tabii ki de. O, o sırada bütün pozisyonu değerlendirmeye çalışıyor. Kule altına kaçmadan ve adam çok güzel bir şekilde alıyor görmüş olduğunuz gibi. İki pozisyonda da güzel skorlar aldı. Bir yandan da e, Balmond'a bakın. E, karşı rakibin ormanını darlamaya çalışıyor. Çok da iyi bir işlem yapıyor bu arada. Tankınız bir koridora destek verdiği zaman yalnızca belirli bir dakika süre içerisinde ona yardım etmeniz gerekiyor. Şimdi göreceksiniz. Yine burada gördüğünüz gibi az bir canı var. Her skill'i dodge'lamaya çalışıyor. Yani bir yere kadar. Ama en sonunda yakalanıyor maalesef. Ben kuleyi tanklamaktan dolayı ölüyorum bu sayede. Şu an burada e, Harley'in ölüp ölmediğini bilmiyorum. Kaçmaya çalışıyor hala ama kaçamıyor <laughs> büyük ihtimal. Selena'nın da manası kalmadı bu sayede. Yeni yeni çıkıyor. İki kişi base atmaya çalışıyor şu an. Şu an aşağıda büyük bir fight var görmüş olduğunuz gibi. Hala buradalar. Yani Harley burada ölürse kendi hatasından dolayı ölecek. Evet. Harley burada kendi hatasından ölüyor maalesef. Yani az bir canın varsa o fight'e girmenin bir mantığı yok. Vexana'yı alma gibi bir durumun yok.
Tabii ki de her Balmond oynayan e, tank kasacak diye de bir kural yok. Karakter çok e, ağır bir hero. Yani vurduğu her hasar çok fazla. Yani seçmeleri o yüzden doğal. Dyrt tabii ki de her şekilde her pozisyonu değerlendirmeye devam ediyor. Kule altında bile zorlamaya devam ediyor. Skorları alıyor mu? Alıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi altıya iki gidiyor arkadaşımız. İki pozisyonda maalesef ki benim hatamdan dolayı e, ölüyor arkadaş. Irithel şu an hala kule peşinde. Yani fightlarda hala yok. Yani kuleyi açtıktan sonra fightlara gelmesi gerekiyor nişancının. Ama, ama gelmiyor. Jason bir yandan da geliyor. Yanlış kişilere çarpıyor. Yani Dyrroth'a çarpmanın herhangi bir şey yapacağını düşünme. Yani Yin'in de canı az. Kaplumbağamızı da Balmond alıyor bu sayede. Yin burada çarpınırken. Kuleyi de biz temizliyoruz ve Irithel şu an Bruno'ya karşı kapışıyor hala. Ama yine alamıyor. Yani aradaki altın farkına bakarsanız yirmi K'ya on beş buçuk K. Ve Bruno alabildi mi burada bakalım kili? Ölüyor. Kili de alamıyor. <laughs> Sıkıntı orada yani. Yani bir kili de alamadı bu arkadaş. Dakika altı ve on ikiye yedi gidiyoruz. Gayet iyiyiz şu an maç içerisinde. Mesajlar gelip gelip duruyor. Gelmese şu WhatsApp'tan sessize aldım ama her her şekilde kasmaya devam ediyor. Dyrroth'un kastığını gördükten sonra Dyrroth e, bana sadece şunu yazdı. E, pozisyonları değerlendirebiliyorum. Bana ortamı yarat yeter demişti. Görmüş olduğunuz gibi yaratıyorum ve hasardan çok güzel bir şekilde çıkarıyor arkadaş. Yani bu kuleyi alırsak midden de yarmamız lazım şu an. Evet, Selena geldi ama boşuna geldi. Burada bir pozisyon değerlendirmesi var mı? Mecburiyetten bende kaldı o. Ani bir refleks yaptık. Ama üç kişi üzerine çullanınca benim yapacağım bir şey kalmadı orada. Bakıyoruz, ben buradan çıkabildim mi? Yok, çıkamamıştım herhalde. Çıkmışım aynen. Vexana başımda bekliyormuş. İn. İn solo karakteriydi, unuttuk. Evet. Her pozisyondan kaçmaya çalışıyor bu sırada. Vexana sıfır bir beş gidiyor. Irithel sıfır bir. Yinimiz çıkabildi. Takımının ormanını çöp etmekle meşgul şu an. Irithel ne yapıyor? Gene çalıda pusma peşinde. Harley'e pusu yapma peşinde de boşuna yapacak şu an burada. İzlemeye mi geldin? üç kişinin girdiğini gördün orada. Bak. Bir de adamını da satıyor. İşin kötü tarafı o. Bir de tek hasar yiyor. Evet.
Orada biraz refleks kayması oldu. Harley'i son anda gördüğüm için maalesef ki. Burada da bir pozisyon değerlendiremedim ve şu an dakika sekiz oldu ve Iritel'in hala bir skoru yok. Şu an Bruno'nun da skoru yok gerçi ama elinden geldiğince T F'lere de gelmek istiyor, gelemiyor maalesef. Şu an görmüş olduğunuz gibi Harley bütün yeteneklerini bana attı ama gene bir işlevi olmadı tabii ki de burada. Dyrroth'ımızda görmüş olduğunuz gibi koridorunu itmekte kararlı ve rakibin ormanını darlamaya devam ediyor. Irithel hala dönmeye devam ediyor. Neyi dönüyor onu da çözebilmiş değilim. Harley geldi bu arada. Harley çok kötü bir pozisyonda kaldı maalesef. Bir an içeriye girilmez çünkü. Vexana'mızın bir pozisyonsuzluğuna kaldı orada. Ultiyi atmak zorunda kaldı. Partnerim de Selena oynuyor bu arada. Hem mid koridorunda oynayabiliyor hem X P koridorunda çok da rahat bir şekilde oynayabiliyor. Fakat oynama tarzı çok farklı. O girip çıkma amaçlı oynuyor. Bu arkadaş pek de öyle değil. Bu pozisyondan iki tane killini alabildi Irithel ilk defa. Şu an Jason'ı alması lazım. İki türlü stun'ı yedi hala. Hala arkada ölmüş. Evet, Balmond'umuz hala rakibin ormanını darlamaya devam ediyor ve buff'ları çalmayı da çok güzel bir şekilde başarıyor. Dakika ondayız ve sekiz dakikamız kaldı şu an oyunu bitirmemiz için. Şöyle amblem, şeyleri de göstereyim, amblemleri de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi e, Kan Festivali giren Dyrroth ve Balmond'u görüyoruz. Elektrik ışını girmiş bir Irithel, sersemletici patlama bir Lolita ve sihirli ibadet. Çok tercih edilmez sihirli ibadet Vexana'lara. Neden? Çünkü şöyle söyleyeyim. Bir ağır hasar verecek bir pozisyonda olmuyorsun çünkü Vexana'yla. O yüzden tercih edilmiyor. Bekleme süresinde azalma ve büyü gücü girersek daha mantıklı. Bir de pazarlık payıyla girmeniz lazım. Çıktığınız itemlere göre. Şu an Vexana'nın kastığı itemler bekleme süresinde azalma ve ani hasar. Yani büyü direncini düşürecek olan akıllı asayı çıkmış. Balmond da şu an Yin'le ultide kapışıyorlar. Bakalım durum ne? Durum tabii Yin için açıkça <laughs> belli oldu. Burada pozisyonda maalesef fazla kaldığım için kuleye vuramamışlar. O yüzden ölmek zorunda kalıyoruz. Takım ölmemesi için. Dyrroth on bire dört gidiyor derken kule altında fazla bir agresif bir oyun yaptı maalesef.
Takımını eksik bırakmaya çalıştı orada. Yapabileceği en iyi oyunu orada yaptı. Iritel'imiz ne yapıyor? Hala kule açma derdinde ve iki kill oyunu iki asiste iki defa da ölmüş arkadaşımız. Yani istafetini bozmuyor arkadaşımız. Bu gayet <laughs> onurlu oyuncu. Ama ne kadar T F'ye katıldı onu da göreceksiniz. Şu anda fırtınayı ve doğa rüzgarına çıkmış görmüş olduğunuz gibi. Kritiği de bitirmiş. Şu anda da e, ne çıkıyor olabilir diye düşüneceğim. O yeşil itemin adam şey e, itemin adıma gelmedi. Çok fazla A D C kullanmadığım için doğal olarak da bilmiyoruz. Jason ne yapıyor bu sırada? Dolanıyor. Görüş almaya çalışıyor. Gerçi görüşümüz her yerde var ama onun için. Haritanın her yerine açıldığımız için midde çarpması daha mantıklı. Tabii ben önü kesiyorum ama cooldown'ını da düşürüyorum. Vexana ne yapıyor o pozisyonda? Ultiyi çağırmış. Irithel ne yapıyor? İçeriye girmeye çalışıyor ve gene dayağını yiyor. Ölecek büyük ihtimal bu derbide. Yakmadan öldü. Aa, ölmedi. Herhalde yenilemesi vardı, bastı. Dyrroth tekrardan yeni çıkarıyor. Güzel bir pozisyonda. Balmond güzel bir şekilde darlıyor. Balmond'un burada bir an sinyali kesildi gibi gelmişti ama yokmuş. Herhalde M S girdi o sırada. Çünkü o sırada o şekilde durulmaz. Acemilik budur. Yani Jason'larda tek duvara çarpmak için ulti açılmaz bu duvarlarda. Bakın Irithel gene aynı pozisyonda Harley'e kafa attı bu sayede. Gene tabii ki de bir ton hasar yediği için ölüyor. Şu an iki üç üç gidiyor. Bir kill daha alırsa tekrar istafetini bozmamış bir şekilde devam edecek. E tabii ki de burada doğal olarak çıkmamız gerekiyor. Vexana orayı zorlayamaz. Yakması olduğu için Harley'in. Ben her ihtimalde Balmond'u korumam durumundayım şu an. Ölmem pek bir şey değiştirmeyecek onun için. Baitlemem yapmamı gerektiriyor çünkü Yin'in bir an içeri girmesini bekliyorum ya da Harley'in içeri girmesini bekliyorum ama stunları falan her bir şeyi almaya çalışıyorum bu arada. Dyrroth'ımızda görmüş olduğunuz gibi şu an on ikiye beş gidiyor ve gayet de iyi bir deneyim sergiliyor. Arkadaşımızı e, incelemek isteyenler şu anda görmüş olduğunuz gibi ismini veya ekibini kontrol edebilir. Gayet de bir iyi oyuncuydu. Ellerine sağlık diliyoruz. Balmond'umuz görmüş olduğunuz gibi Lord'u almaya çalışıyor. Irithel de desteklemeye çalışıyor. Dyrroth da e, infolarını almaya çalışıyor rakibin. Jason'da görmüş olduğunuz gibi halen e, tek başına dolaşmakla duruyor. iki dört sekiz gidiyor bir de bu arkadaşımız.
Çok fazla ölmemesi onun için iyi. Çünkü takımını koruması lazım bir yandan ama Irithel hala inatla o stunları yemeye devam ediyor. Bruno'nun bana fazla vurmasının sebebi iki tane e, topu aynı anda attığı için fazla hasar yiyorum ama Harley'in vuracağı hasardan maalesef hiç çok etkilenmiyorum. Direct pozisyona girdi ama değerlendiremedi. Burada da hasarları emmeye çalışıyorum. Vexana skilliyle hasarı verebilmesi için Irithel tabii ki de gene düştü. Balmond o sırada Yin'i çıkarıyor. Can çalması e, kan festivalinden dolayı oluyor genellikle. Onun için bir herhangi bir item çıkmasına gerek yok. Şu anda pozisyon e, on beşinci dakikaya girdik. yirmi yediye yirmi durum ve e, altın farkı e, üç, dört, dört üç yüz. Bakayım dört iki yüz oldu. Evet, tam şu an dört K oldu. Çok fazla bir şekilde kayıyor yani. Pozisyon içerisinde oyunu bitirmemiz gerekiyordu doğal olarak. Irithel burada çok fazla konuştuğu için artık Balmond ee, bu yazıyı yazmak zorunda kalıyor. Irithel'in yazdıysa bir tane gank atmadınız. Doğru. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir gank atmadık ama e, oyunun gidişatından görmüş olduğunuz gibi sürekli oyun yukarıda T F vermeye başladı. Biz de oraya mecburiyetten gittik. Yani bir tek Bruno'ya karşı oraya gelmiş olsaydık büyük ihtimal yukarıyı verirdik. Şu anda ben de onların görüşlerini almaya çalışıyorum. Devam edelim. üç kişinin midde olduğunu biliyoruz. Fakat Harley'in infosunu almadık. Direct almış olabilir mi diye bakıyoruz. Şu an iki çalının arasında şu an görüşleri var mı? Selena'dan aldı ama Harley'inkini aldı mı bilmiyoruz. Çıkarıyor mu? Çıkardı ama kendisi de düştü bu sayede. Yin kaçmış oldu bu sayede oradan. Jason'a bakıyoruz. Bakalım kime çarpacak bu sayede. Hemen bakalım. Dolanıyor şu an. Sadece dolanıyor. Irithel gene düşüyor otomatik olarak. Balmond ne yapıyor burada? Selena'yı çıkarmaya çalışıyor ve çıkarıyor Vexana. Yin bütün e, olayları bıraktı. Orman kesip koridor itmeye çalışıyordu ama boşuna itmeye çalıştı. Vexana'yı almaya çalışıyordu. Ben de çıkarttım onu oradan. Doğal olarak beni aldı az canlı olarak. Bütün skill'lerini yemiş oldum. Arkada kaldığım için beni alma olasılıkları da yüksek oluyor bu sayede. Balmond bütün yeteneklerini kullanıyor. Vexana bir kill'le Harley'i çıkarıyor.
Ve görmüş olduğunuz gibi Vexana bir yere kadar dayandı. Dyrroth buradan güzel bir skorunu alıyor. Selena'yı çıkarabiliyor mu? Çıkarıyor tabii ki de o kadar kastıktan sonra. Irithel ne yapıyor? Buyurun seyredelim. yüz altmış üç yüz altmış üç vuruyor. Yani bu amblemin olmadığını gösteriyor zaten. Bu pozisyondan sonra da artık oyun bitiyor. Bir zahmet o işi de yapsın değil mi? Ve bu sayede maçı alıyoruz. Şimdi analiz kısmından da şöyle bakalım. Bu adam dört nokta dokuz nasıl aldı? Hemen inceleyelim. Takım savaşında tabii ki de hiç yok. Neredeyse maçı biraz daha uzatsak biz Irithel'le daha fazla vurmaya başlayacakmışım. yüzde dokuzluk bir kaybım var bunun için. Yin sadece kuleyi oynamış. Jason yüzde yetmiş bir oranda var ama o yüzde yetmiş bir oranın neresinde var onu da göremedik. Balmont yeteri kadar ormanları e, zorladı. Olabildiğince tanklık da yapabildi. Vexana'yı da gördük. Yani Premade'i daha çok geldi T F'ye. Irithel'i hiç göremedik. Direct'ta görmüş olduğunuz gibi seksen K bir hasar var. yüz on altı K'da benimle e, yarışıyor. yüzde birlik bir oranla hasar tanklamış. Ve görmüş olduğunuz gibi on altıya yedi gitti. Ben de dörde beş on yedi gittim. Yani oyunun şurada bir adaletsizliğini gördüm ben burada. E, Jason'la beni nasıl eşdeğer bir noktalamaya koydular. sekiz nokta sıfır, sekiz nokta sıfır. Her pozisyon içerisinde yeteri kadar düşürdüğümü ve altın farkını da kapattığımı düşündüm ama bir yerden sonra bu e, altını nasıl bu kadar katladı onu da düşündüm. Ama diyeceğim bir şey kalmadı bunun için. Şimdi ise e, Misty'ye geçtik. Artık geçtik. Şu an e, beş tane maç attım. Bunun üçünü, iki, üçünü aldım. İkisini kaybettim. Bunlar biraz tuhaf insanlardı. Görmüş olduğunuz şöyle göstereyim diyeceğim şimdi sizlere. Hemen. Ee, şu an burada üç tane reportum bekleniyor. Şuradan alırsam. Görmüş olduğunuz gibi şu arkadaşımız. Ee, bu arkadaşımızı görüyoruz. Hilmi diye bir arkadaşımızmış. Görmüş olduğunuz gibi oyunda da şu şekilde göstereyim. Buyurun. yüzde sıfır bir takım savaşına katkı oranı, sadece hasar yemiş ve hiç de hasar vuramamış. Peki bu arkadaş ee, ne kadar maçı vardı sizce?
Buyurun. Şimdi benim on K maçımın olmasıyla <laughs> bu adamın bana düşme olasılığı ne kadar yüksekti? Ben onu düşünüyorum. Ve Epic üçü kadar görmüş bu arkadaş. Yani çok da fazla kafaya takmamış bu arkadaş. Ardından şu arkadaşımız var. Sevimli Melek adında. E, kulüp modu oynuyorduk burada da. Kulüp modu oynuyorduk. Bana hile dedi arkadaşımız. Çok tuhaf. Ya bu yazıyı yazdı. Ardından profilinin S S'ini de aldım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yani arkadaş efsane beşten fazlasını görememiş. yedi K'da maçı var bu arkadaşın. Bir de bana e, oyuna para yatırmıyor, yatırmıyorum sizin gibi. Günümü gün etmiyorum falan diye. Git çalış adam gibi falan diyor. Bana akıl veriyor. Bana akıl vermene hiç gerek yok. Herkes burada özgür ve hür yaşıyor kardeşim. Ve bu maçta da arkadaşlar etkisiz bir performans sergileyen bir Franco arkadaşımız vardı. Yani buradan e, şu an M V P olduğuna bakmayın üç sıfır dört gittiğine. Yani takımı olabildiğince trollemeye çalıştı bu arkadaşımız. Şuradan da görebiliriz. Bakın yedi K bir hasar var. yirmi iki K tanklamış. yüzde kırk yedi oranı var. Peki şurada yazdığı yazıya bakalım. Korumam var. Hadi köyüne Moskova. Hesabına veda et diye yazdım. Siktir git, çok duyduk biz bu lafları diyor. Gitti. Peki bu arkadaşımızın gördüğü rank en maksimum ne? üç K maçı var. Mistik dördü görmüş bu arkadaşımız. Yani Mersin'in delisi diyebiliriz biz bu arkadaşa. Ve bu arkadaşı da bildirdik. Yaklaşık bir iki saat içerisinde herhalde bana bir bildirim gelir ve bunları da sizlerle paylaşırım short olarak. Evet. Bugünlük kanser olma videomuzun da bu kadardı. Maalesef bu e, mistik derecelendirme sistemi bitene kadar şu anlık beş maçımdan sonra sizlerle tank değerlendirmesi devam edeceğiz. Umarım güzel bir içerik çıkartabilirim sizlere ve bu arada yüzüncü seviyeme de ulaşmaya çok az kalmış. Onları da sizlerle beraber kutlayacağız inşallah. Eğer dilediğim gibi benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar hiç çekinmeyin. Buraya gelin arkadaşlar. İsmimi e, zaten görürsünüz. Buradan Lolita YouTube diye yazıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şuraya yazıyoruz. İsmi tarat diyoruz. Buradan yazıyorsunuz ve çıkartıyorsunuz. Buradan kendimi ya arattığım için maalesef bulamıyorum. Şöyle yazalım o zaman. I D'yi ara diyelim. Kendimi bulamıyorum herhalde. Çıkarmam lazım ama çıkaramıyorum. İsmimi ya da e, görmüş olduğunuz gibi o rakamları yazarsanız şu an ekrana verdim. Bu I D'den bana ulaşabilirsiniz. Beraber sizlerle de keyifli bir oyun deneyimi sergileyebilirsiniz. Merak etmeyin, oyunlarda o kadar agresif bir oyuncu değilim. Herhangi bir e, sinirli takıma yansıtacak bir insan değilim. Çünkü buradan görüyorsunuz ki benim ihlal oranım maalesef ki yok.
Benim ihlal oranım olduğu zamanlarki videolarda e, sadece susun oyununuza odaklanın dememden dolayı oyun o kelimeyi ihlal olarak algılıyor. Yani geçmişime bakarsanız yani bakın sadece hakaret etmeler şu sus dememden ötürü oluyor. Oyununuza odaklanın demekten oluyor bunlar genellikle ama benim için pek bir problem olmuyor tabii ki de. Geri kalanlarında iç ceza listesini zaten görüyorsunuz. Herhangi bir sıkıntım yok şu anlık. Allah'a şükür. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım keyif alarak izliyorsunuzdur beni. Ve e, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Ve videolarınızda yorumlarınızı ve like'larınızı da eksik etmeyin diyorum. Allah'a emanet. Oyunlarda görüşmek dileğiyle.
Mm-hmm.